Selamünaleyküm dostlar. Bugünkü Pubg videomuzda hassasiyet ayarlarını göstereceğim ve en iyi kontrol ayarlarını göstereceğim. Şöyle ilk önce olarak lazerden başlayalım. Lazer hassasiyeti kamerada 60'ta, ateş etme animasyonunda 60'ta yine aynı olması gerekiyor. Jiroskop da 300'de. Şimdi ateş etme ve kamera neden aynı olmak zorunda? Şimdi siz kamerayı böyle çevirirken ve aynı zamanda ateş ettiğiniz zaman ikisini de aynı hassasiyeti almak zorundasınız. Yoksa hani sadece refleks atmak istiyorsanız şöyle bir anda böyle arkaya dönmek istiyorsanız daha da ateş etme animasyonunu yükseltebilirsiniz. Normal hassasiyet spreylerine geçelim. Yani gördüğünüz gibi hedeften şaşmıyor. 3x.
Eyvallah. Muhammed'i götür.
Gördüğünüz gibi yani zaten adam yerinde durmuyordur genelde. Hareket halindedir. Siz de spreyinizi hareket halindeki adama göre, örnek veriyorum şuradan şuraya koşacak. Birazcık önüne attığınız zaman adamı şöyle sprey takibi yapmanız gerekiyor. Hassasiyetler nasıl olmalı? Benim kamera hassasiyetlerim dürbünsüzde. Şöyle göstereyim. Dürbünsüzde birinci şahısta, üçüncü şahısta 300'de. Dürbünsüz hassasiyet nedir? Şöyle sağa sola çevirmeniz şudur yani. Şunu sağa sola çevirmenizdir. 300 biraz fazla gelebilir. Ona göre kendinize göre ayarlayın onu. Kontrol ayarlarımı da şöyle söyleyeyim. Şu sağa sola hızlı hareket yapmayı hani bazıları birincide kullanıp şunu küçültüyorlar. Şu an görüldüğü gibi şöyle. Şöyle küçültüp büyütüyorlar. Yani küçük, buna gerek yok. Direkt şunu kullandığınız zaman yani bu yüzü de görüyorsunuz.
Hold me close till I get up.
Hızlı hareket etmek için hiç o birinciyi küçültmeye, oynamaya gerek yok yani.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Şimdi ben aynı zamanda sprey atarken hem jiroskopu şöyle hem de kamera hassasiyetini kullanıyorum.
No, I don't wanna waste what's left.
Şöyle kamera hassasiyeti, yani ateş ederken de şunu kullanıyorum. Örnek veriyorum. Şöyle ateş ediyorsunuz. Araba geçti bir anda burada. Şöyle jiroskopu döndürmek yerine kamerayı çevirdiğiniz zaman şöyle arabanın yakından gittiği istediği konuma çevirebilirsiniz. Full gyro'da belli bir sınırda çevirirsiniz. Sonrasında telefon yani gözünüzden kaçar. Ters döner telefon. 300'de bile olsa yani şöyle yaptığınız zaman telefon yan duruyor zaten. Şimdi ben hassasiyetleri böyle tam olarak göstereyim. Siz ekran fotoğrafı vesaire alırsınız. Kamera ve ateş etme animasyonları bende düşük ayarlarda genelde. Jiroskop destekli kullandığım için. Şöyle jiroskop hassasiyetleri 3x neden 255'te, 4x neden 160'ta ya da 300'de değil gibi sorular sorulabilir. Onu anlatayım. Neden 3x 255'te? Şimdi şöyle anlatayım. Şu mesafe kaç metre mesela?
Marked a location.
350 metre. 350 metredeki bir adamı sprey atarken şöyle sprey atıyorsanız jiroskop bir anda kaydığı an çok uzaklara dönebiliyor. Ama hassasiyet düşük olduğu zaman birazcık 300'den 255'e çektiğiniz zaman hani daha böyle odaklı sprey atabiliyorsunuz. Zaten şu otomatik nişan yardımı dediğimiz şey size uzağa sprey atarken, yakına sprey atarken her türlü yerde yardım ediyor. Yani siz şöyle adamın sağına ateş ederken adam buradaysa direkt adamdan böyle çeviriyor. Bunu zaten hepiniz fark etmişsinizdir. O yüzden çok yüksek ayarlarda kullanmanızı önermem. Şu 3x, 4x, 6x. Diğer ayarlara geçecek olursak nişan alırken kamera dönüşü, eğilirken kamera dönüşü ne onu anlatayım. Nişan alırken kamera dönüşü, dürbünü açtığınız zaman şu dürbün butonuna basıp basılı kalın, sağa sola çevirmeye çalışın kamera hassasiyetiyle. Jiroskop değil, kamerayla çevirmeye çalışın, dönmez. Ama bunu açtığınız zaman kameraya 4 parmak kullananlar için söylüyorum. Kameraya bastığınız zaman kameradan böyle eliniz döner. Eliniz mesela hızlı bir anda bastınız. Adam buradayken mesela bastınız bir anda burayı açabilir. Bu eğim kaymasına neden olur. Bunu kapalıda kullanmanızı öneririm. Çünkü zaten siz jiroskopla yönlendiriyorsunuz ya da kamerayla. O yüzden dürbüne bastığınız zaman eliniz kayar. Eliniz kaydığı zaman eğim de kayar. Eğilme modu, dürbün modu. Basılı tutta kullanıyorum ben.
Hold me close till I get up.
Neden basılı tutta kullanıyorum?
Time is barely on our side.
Şimdi örnek veriyorum.
Şuradan pikliyorsunuz, ateş ediyorsunuz. Adam size bir anda, adamda keskin nişancı var, AVM var, bir şey var. Sizin hemen ateş edip içeri geçmeniz gerekiyor şu hızla. Böyle hızlıca içeri geçip ateş etmek için yani onun amacı bu. Ama bunu basılı şeyde tutarsanız, dokunda tutarsanız, şöyle bakın, dürbünü açtığınız zaman dürbün full açık kalır. Tekrar basmanız gerekiyor kapatmanız için. Ama basılı tutta kullandığınız zaman ikisinde de yani elinizi sağ taraftan şöyle hem dürbünden hem dikizden çektiğiniz zaman hızlı bir şekilde toparlamış oluyorsunuz. Grafikler 60 FPS'te benim telefon iPhone 8 Plus bildiğiniz üzere. Grafikler her zaman akıcıda olmalı. Hangi cihazda olursanız olun bunu akıcıda kullanın. Ve cihazınız 30 FPS, 45 FPS, 50-55 arası ya da 60 destekliyorsa bunu buradan ayarlıyorsunuz. Kare hızında saniye başına aldığınız kare hızıdır bu. En yüksekte aşırıda oynarsanız bu sizin için daha iyidir. Daha iyi sprey atarsınız, daha iyi hızlı olursunuz. Ateş hızınız daha hızlı olur. Düzgünleştirme şudur. Görüntü kalitesini yükseltiyor sadece. Başka hiçbir şey yok yani. Bunu kapalıda kullanmanızı öneririm. Hem şarj tüketimini hem FPS'i düşürür bu. Ses konusunda eğer ses kasanlar için şunu söyleyeyim ben. Ana sesi biraz düşürün. Tam yüksekte kullandığınız zaman efekt sesleri çok fazla geliyor. Örnek veriyorum. Uçak sesi, araba sesi, bu tarz şeyler gereksiz diyebileceğim sesler biraz düşürürseniz ayak seslerini daha ince duyuyorsunuz. Daha net duyuyorsunuz. Gereksiz seslerden, silah seslerinden kurtulmuş oluyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim. Sesi yüksekte kullanıyorum ben. Bunun nedeni de aşırı yüksekte kullandığım zaman silah sesleri vesaire hepsi çok yüksek geliyor. Yani gereksiz fazla bir ses var. Ses yoğunluğu oluyor. Hiçbir şekilde bir adam ya da iki adam aynı anda ateş ettiği zaman hiçbir şekilde ses kasamıyorsunuz. Bunu düşükte çok düşük olur. Bence yüksekte kullanmanız daha iyi olur. Düşükte de kullanabilirsiniz. Kendi ses kalitenize göre değiştirebilirsiniz onu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.